1985 yılında kurulan tesisimiz küçük bir işletmeydi. Fakat bugüne kadar kendi çapında büyüyerek genişledi. Değişik kollarda ilerlemekte. İki taş ocağı olmak üzere bir beton santrali, bir kum yıkama tesisi, bir adet parke üretim tesisi. 60 civarında bir araç parkımız var. Tabii bunlar da değişik şantiyelerde çalıştığı için
Çakılsan açılımında diğer iş kolları ve çalışma alanları var mıdır?
tabii şu ana kadar karayollarının altyapı, üst yapı, sanat yapıları işlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda Köyler Hizmet Götürme Birliği'nin işlerini, köydesin işlerini, altyapı işlerini yapıyoruz. Aynı zamanda gene beton işleriyle birlikte yapsat işleri de yapıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız da hala sürüyor.
Güzel. Çakılsan Şirketler Grubu'nun faaliyetleri nelerdir? Hangi alanlarda hizmet vermektedir?
Çakılsan yapı malzemeleri beton işinde daha 2012-2013 yılında faaliyete başladı. Daha öncesinde vardı fakat çalıştırmıyorduk. Bununla ilgili karayolları, özel idare, Köyler Hizmet Götürme Birliği, Köydes'te iş yapıyoruz. Altyapı, üst yapı ve sanat yapıları olmak üzere değişik kollarda üretimimiz mevcut.
Uğur Bey, ileriye yönelik ne gibi çalışma projeleriniz vardır?
İleriye yönelik çalışmalarımız araç parkımızı genişletip Sinop'a daha büyük bir hizmet, daha kaliteli bir hizmet sunmak amacımız.
Çok güzel.
Bununla ilgili olarak daha yapsat işlerimiz ve köylerimize, köy yollarımıza daha bir iyi hizmet verebilmek için çalışmaları sürdürüyoruz şu anda.
Çakılsan Sinop genelinde büyük bir firma.
Evet.
Eklemek ya da altını çizmek istediğiniz başka bir konu var mı? Varsa bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki Nurhan Hanım, şirketimiz kendi çapında büyük tabii ki. Tabii bununla birlikte büyümesinin Sinop'a daha büyük katkıları olacak istihdam konusunda. Şirketimizi büyütmek için, istihdam sağlamak için gereken özveriyi vererek Olanca gücümüzle gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz ve çalışacağız. Hiç durmadan çalışacağız. Bunun tek bir alternatifi var. Sakıp Sabancı'dan değilse. <laughs> Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Teşekkür ediyoruz Mavi Ajans olarak. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bu şekilde bir çalışma yaptığınız için size ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz tekrardan.
Çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.